Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayara PUBG Mobile nasıl indirilir ve nasıl kurulur onu göstermeye çalışacağım. Gameloop PUBG Mobile yazıyoruz arkadaşlar öncelikle. PUBG ve CODM için bilgisayarlarda Android yere tıklıyoruz. İndir yazısı var gördüğünüz üzere, oraya tıklıyoruz. Dosyayı kaydet. Evet, Gameloop yükleniyor. %75. İnternet hızınıza göre değişiyor. Evet, yüklendi. PUBG Mobile yazan yere tıklıyoruz. Orada çıkmayan arkadaşlar için şurada PUBG Mobile yazıyoruz arkadaşlar. Direkt PUBG yazsanız yeterli. En baştaki çıkan sonuç PUBG Mobile. Yükleye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Oyun açılıyor. Evet, kurulma aşaması bitti. Oynaya tıklıyoruz. PUBG Mobile indirildi. Büyütmek isteyen arkadaşlar için F11'e tıklıyoruz ve büyütüyoruz.
Evet, güncellemeler yapılıyor. Bu da internet hızınıza göre değişiyor. Arkadaşlar isterseniz buradan Guest yani misafir hesabından da girebilirsiniz. Play Store'dan da girebilirsiniz. Twitter'dan da, Facebook'tan da. Ama ben Facebook'tan giriyorum arkadaşlar. Oyuna girmek için Agree bir daha gelecek. Agree. Arkadaşlar burada Facebook hesabının e-mailini ve şifresini yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben kendi hesabıma girdim. Görüntü ayarları için bir önerim var size. Sağ tık yapıp görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Buradan ölçek ve düzen var. Onu 100, 100 yapıyoruz. Ve kasma sorunu için de ayarlara geliyoruz. Sonra grafiklere. Grafiklerde aşırı yüksek yapıyoruz kare hızını. Grafikleri de HD yapıyoruz. Mouse'um çok dönüyor diyen arkadaşlar için de bunu ortaya alıyoruz. En başta yükleyenler için dil İngilizce oluyor. Siz buradan Türkçeyi seçip onaylıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.